<laughs> Çocuğun hiçbir şey belli olmasını da şey yapıyorlar ya Allah'ım. Sansür koyuyorlar bir de. <laughs> Ölüyor lan, kim bu lan bu? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Korkmaya hazır mısınız? Arkadaşlar bugün böyle idollerin korktuğu anları falan izleyeceğiz. Bakalım kim altına pıt yanmış. Hep beraber izleyelim, görelim. Hiç uzatmadan geçiyorum abi. Direkt videoyu kapatıyorum. Abone olma, beğenme işleri sizde abi. Let's go man. Ve kimle başlıyoruz? My Bias'la başlıyoruz. Yok reis. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum, kızın ruhu kalktı lan. Böyle şeylerden zaten Jane çok korkuyor. Baya korkuyor yani. Oğlum baya korktu yalnız ha. <laughs> Ciddiye bak. Nasıl korkuttun ama? <laughs> Uf, oğlum Jisoo'yu böyle gördükçe var ya içim böyle ne bileyim böyle mutluluk hormonu sağlıyormuş gibi hissediyorum ya. Baya iyi kız ya. Çok pozitif birisi. Hani bir insan vardır ya mesela karşıda görürsünüz. Gülmesiyle ve ne bileyim konuşmasıyla, duruşuyla falan bile sizi böyle etkiler. Hani pozitif enerji ayar. Arkadaşınız, hatta arkadaşınız arasında bile böyle biri vardır illa. Jisoo bana göre öyle birisi. Allah'ım bir gülen emoji koymuşlar ki kim olduğu belli olmasın diye. Her şey olarak hani sansür babından. Aa, Jin ne oluyor oğlum, oha. Oha lan. O ne programıydı? TXT. <laughs> Lan Soobin ya. Bakayım ya. <laughs> Yeonjun'un var ya bütün böyle karizması gitti ya. My bias Yeonjun. <laughs> Grubun en korkan galiba Soobin ya, anlaşıldı.
입 다물고 아무 소리 안 하고 일지 쓰고 있었는데 저기요 목소리로 1층한테 이랬다는 거야.
Ay korkulu morkulu bir şeyler ha. Şaka mı lan bu? Bak burası için ne kadar çok manzara hazırlanmış olsa bile insana korkutucu gelmesi normal bir şey.
아, 저기 어떡해.
Bu hangi grup lan? Seventeen mi bu?
아, 진짜.
Ne var ki oğlum o? Normal şey değil mi? Başka bir şey mi o? <laughs> Ay ne oluyor lan? <laughs> Allah delirdi.
<laughs> Cevaba bak nasıl uzaktan koyuyor. <laughs> Ryujin'den de böyle bir hareket beklenir daha bu arada. Boşuna abi karizmatik yani böyle. Karizmasından daha çok karizma katır. <laughs> Ne oluyor oğlum? Oğlum bunlar ne lan böyle? Ben bilmiyorum yalnız bu programları he. Blackpink'in. Hangisiydi? Allah. Aa, Stray Kids. <laughs> Korkutucu ha. İnsan ister istemez korkar. Ben de bir gerilirim bu arada görsem bunu mutlaka. Ne oluyor oğlum? Bu müzik niye böyle yukarı gitti? Oğlum aklı çıktı lan kızların. Ruhları çıktı yemin ediyorum. Bu hangi grup acaba? Hangi kadın grubu? Anlayamadım ha. Ya bu konuşma durumları çok şey değil mi ya? Garip değil mi? Sen konuş. Hayır sen konuş. Hayır sen konuş. Ne oluyor oğlum? Bu program çok güzel ya. Beğeniyorum ya. Ne oldu lan? Beynim almadı emin. Neyse bir şey anlamadım ben. Anlayanlar varsa yorumlara yazar mı? Oha. Cidden kırıyor gibi yalnız. Oha. <laughs>
<laughs>
Yalnız o durumda da tutabiliyor yalnız. Öyle bir durum var yani. Freddy'nin kabusu gibi değil miydi lan adam? Freddy Krueger mı neydi artık öyle bir şey. <laughs> Çocuğun hiçbir şey belli olmasını da şey yapıyorlar ya Allah. Sansür koyuyorlar bir de. <laughs> Ölüyor lan, kim bu lan bu? <laughs> Şey vardı, neydi lan o? Biz şey binmiştik, ismini unuttum ya. Bayağı hızlıydı böyle. Çok hızlı gidiyordu hatta, ismini unuttum bak, neyse. İstanbul'da bir tane vardı hatta ama böyle ilk girişteydi hatta, o girdiğimiz yerde Luna Park'ta. En hızlı olarak geçiyordu. Bayağı bir kötüydü ya. Top mu patlayacak? Abi beynim kullanamam. Oy. Ha. Var bir ürkütücü olur ya. Dil olayı çok fena değil mi ya? Ben var ya danaların veya böyle şeylerin böyle büyükbaş hayvanların böyle dille yalamasını falan ben de istemem yani. <laughs> <laughs> Cidden onu bilmiyor mu kanka? Oğlum çocukken var ya hep yapılırdı lan o. Elektrik çarpıyor hatta ufak.
언니, 찌릿해, 만져봐.
Kafayı da oğlum kız. <laughs> Delirdi var, delirdi delirdi.
누구 건지 확인해.
Onun bir şey gözükmüyor. <laughs> Bir şey de yok yalnız. <laughs>
잠깐만. Oh my god. I can't. 나 무서워서 못 보겠어. 그냥 일단 해봐. 빨리. 그냥 놔.
Ne oluyor? Yine bir böcek. Ay o ne? Avokado değil mi lan o? Yine mükemmel bilgilme konuştu. <laughs> Nasıl korkuyor ya? Tatlış ya yerim.
저기 사진.
O ne oğlum? Kanka böyle şeyler niye yapıyorsunuz oğlum? <laughs> Harbi sıkıntı yalnız ha. <laughs> Bir de elinde taşıyorlar ya, o daha da garip değil mi bu arada? Ben atardım yemin ediyorum ha. Haydi. Ben diyorum ne oldu lan acaba? Çok tatlı, korkmadım ama. Sadece su ya. Hangi grup anlayamıyorum. Kalite sağ olsun. <laughs> Pentagon mu? <laughs> Böyle korkulu şeyler çok iyi olur ha. Bunları izleyelim bu arada istiyorsanız. Banko izleriz yani.
또 봐야 돼?
Ne oluyor lan?
후이 홍석.
Ne oluyor lan?
그걸로 열려요?
<laughs> O reklam ha. Hyundai.
내가
Bir kamera diğer kamera görünce benim böyle çok şeyime gelmiyor ya. Hani bütün böyle işim püf, her şey bozulmuş bir yerle böyle hani işin bütün sır perdesi kalkıyormuş gibi hissediyorum yani.
구석콜리는 어디?
Ne oluyor lan? Red Velvet'in ne işi var? Red, bak böyle köy programları da güzel oluyor böyle. Hani gidiyorsun ya böyle. Taşları falan çok hoş oluyor bence programlarda.
O ne lan? Ne çeviriyor oğlum o? Oha. <laughs> Göz çıkarttı lan o yalnız. Seventeen değil mi? Koyuk Seventeen çok güzel program ya. Ben izliyorum ama bir kere izlemiştim, şey olmuştu yani. Telif yemiştim. Ama izlemek isterim yani. Ay, çok sıkıntı ha, vuracak ha. <laughs> Just klasik korkmuyor ya Jennie. Şaşırtmadı bizi.
일로와 일로와 다 같이 있자.
Yabancı programlar gidince ilk aklıma gelen şey oluyor Blackpink ile ilgili ya. Jisoo'nun İngilizcesi oluyor. <laughs> Çok tatlı değil mi İngilizce konuşurken?
근데 여기까지는 괜찮아요.
Ay yükseklikten ben de çok şey yapmam bu arada. Haz etmem bu arada.
가만히 있어, 가만히. 아니, 앉아, 앉아. 세영이 그냥 앉으라니까.
지금 조심하세요.
Kıyamam ya Chaeyoung.
떨어지면 저기가 바로.
Yükseklikten nasıl korkuyor?
이거 마지막 계단이 너무 좁은데 이거 못 바꾸겠죠? 떨어져도 괜찮아요. 받아주세요. 형이 그거 노래 부를 때 현기증만 안 하면 돼요.
Oha. <laughs> Kafayı da. Oha! <laughs> Şaka mı bu? Oha! Çok korkutucu yalnız ha.
형아, 나 지금은 너무 무섭지. 혼자는 무섭겠다. 아, 혼자 진짜.
Oha. Oğlum bu ne lan? <laughs> Adam duvarla birleşti çocuk. <laughs> Fazla korkutucu değil mi ya? Ay. Bir yandan böyle ürktüm, bir yandan hoşuma gitti. <laughs> Allah. <laughs> Bu Irene değil mi lan? İlginç. Değilse bile çok benzettim yani. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelin. Video ben siz ben mi? Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.